Hepiniz gördüğünüz gibi ben ölmek üzereyken diyorum ki polisi arayın, polisi. Ama ben şunu da söyledim. Bir arkadaşımız soru sormuştu. Ama daha ilkokul mezunu. Üniversite okuyamadım. Yoktu vardı bizde o zaman. Fakirdik, okuyamadım. Yani iki kelimeyi bir araya getiremiyorum. Doğrudur. Siyaset de okumadım. Tek farkım halkın içinden gelmemdir. Milletvekili harcımızı öğrencilerin topladığı paralarla yapıyoruz. Reklamla, hediyeyle, vaatlerle harcamıyoruz. Dedim ki bugüne kadar tanıdığımız, oy verdiğimiz milletvekili adayları söyledikleri vaatlerin birini yaptı deyin bana. Halk için yaptılar. Bizler için ne yaptılar? Bu arkadaşlar uğraşıyorlar medya işine. Ben tek başıma arabama biniyorum, kahve kahve gidiyorum. Benim diyorum seçim arabam yok. Mikrofon ses sistemli arabam da yok. Arkamda dayım da yok. Sadece halkın ve öğrencilerin Türk halkı var arkamda.
Yellow jokes come out of your mind.
Belli başlı gazete ve televizyon kanalları var. Bir kere onlara röportaj vermeyeceğiz bundan sonra. Çünkü yaptıkları haberlerde işin boyutunu tamamen değiştiriyorlar. Ve bu adamlar haftalardır bizi sürekli arayan adamlar. İşte röportaj yapalım, konuşalım, Ahmet Bey'le de bir görüşebilir miyiz diyen insanlar. Bunu yapacağız. Bundan sonra bir miting düzenlemeyi düşünüyoruz. İstanbul'da çok bilindik birkaç programa katıldık.
Tepki olsun, örnek olsun diye bu işe girdik. Böyle bir girişim de Türkiye'de ilk defa oluyor. Milyonlarca öğrenci var. Niye bir kere sesini çıkaramıyor? Siz kapının önüne dikilin, en fazla yapabileceğiniz sesini çıkarabileceğiniz joplanıyorsunuz. Buna hangi bir hükümet dur dedi? O zaman sessiz durmayın. Bu işi de hep beraber başaralım. Hükümetler bizden korksun gelecekler. Bu gençliğin sesi çıktığı zaman tüm o Ankara'daki 550 milletvekili yemin ederim titreyecek. Diyecek öğrenciler belirli bir kitleye sahip. Bunun farkına 2011'de varacaklar. Şimdiye kadar varmadılar ama.
Yellow jokes come out of your mind.
Ya şunu söylemeyeceğim ben, çok ciddiyiz, ciddi bir entelektüel bilgimiz var ve biz bunu ülke için kullanıyoruz falan diyemeyeceğim. Çünkü ciddi bir entelektüel bilgimiz yok bizim. Ama şöyle bir durumumuz var, çok çabuk organize olabilip insanlara ulaşabiliyoruz. Yani hani sadece sözlük üzerinden biz 120 bin kişiye rahatlıkla ulaşabiliyoruz. 120 bin kişi. Bu ciddi bir sayı.
Ya bunun üzerine daha önceki yaptığımız işlerden bahsedeyim. Hani siz de bu olayın ciddiyetini daha çok kavrayın. Ya bizim bir taraftar grubumuz var artık. Bizim bir futbol takımımız var. Ve bu birinci ligde oynayan bir takım. Türkiye Süper Ligi'nde. Hani şeyde futbolla ilgilenen arkadaşlarımız bilirdir. Ben de pek ilgilenmem de gerçi. Daha önceden İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un taraftar grubu yoktu. Ve biz düşündük hani bunun için ne yapabiliriz? Hani her zaman ya işin biraz kaybedenler kulübü boyutu var. Yani bu işte herkes kaybeden bir şekilde ve hani biz yan yana durabilmeliyiz en azından kaybedenler olarak. Ve baktık taraftar grupları yok adamların. Ve Bozbaykuşlar diye bir grup çıkardık biz. En son maça Ankara'da ben de oradaydım. En son maçta Ahmet abi de oradaydı. Ahmet abi de maça götürdük ve basının ciddi bir ilgisi vardı. Taraftar desteğiyle beraber kupada finale çıkardık adamları. Şu an Türkiye Kupası'nda önümüzdeki hafta final oynayacaklar. Hani düşünsenize yani çok küçük bir şeyden başlıyor fakat ateşlenebiliyor. Hani bizim yaptığımız olayın ateşlenmemesi niye olmasın? En azından biz burada fark edilirsek bir dahaki seçimlerde belki bir parti. Sadece bizim için kurulacak bir parti. Yani sadece bunun üzerine gidebilecek bir parti. Belki bunlar tabii şu an için ütopya ama olmayacak şeyler değil.